Merhaba arkadaşlar, bugün de fonksiyonların denklemli kısımlarına giriş yapıyoruz. Böyle çıtır çerez zevkli bir bölüm diyebilirim. Tabii konu ilerledikçe farklı zorluklarda sonra da karşımıza çıkacak ama merak etmeyin, hepsinin içinden girip çıkacağız. Ne yapıyoruz? Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçiyoruz. Bakın şöyle bir fonksiyon verilmiş ve sana f dört nedir diyor. Yapman gereken şey çok basit. Buradaki x gördüğün her yere dört yazacaksın abi. Bak şöyle getir dördü yaz. Ne oldu? F dört oluştu. dört çarpı iki sekiz eksi beş eşittir üç. Geçelim buraya. Bak burada da mutlak değerli bir fonksiyon verilmiş. Burada yapman gereken abi şu f bir önce gelin bir oluşturalım. Bak şu biri x gördüğün her yere bir yazıyorum. Bak şu altına altına yazayım. Şu kısım ne yaptı abi? Mutlak değer içerisinde üç yaptı. Artı bak şurası eksi altı artı iki çarpı bir iki. Mutlak değerin muhabbeti neydi arkadaşlar? Şu içindekini direkt dışarıya pozitif olarak atlıyor. Bak eksi altı ama dışarıya nasıl atacağım? Artı. Şunu da yazarsak buradan dokuz on bir mi yapıyor? Şöyle yazdık. Sonra geçelim eksi üçe. Gel bunu da üzerinde şöyle gösterelim. X gördüğümüz yerlere eksi üçü yazdık. Toparlıyoruz abi şurayı bir. F eksi üç dedik. Şu kısım eksi bir yaptı. Artı. Şurası da bak dikkat edersen eksi on. Eksi üç kere iki altı. bir artı bir eksi olduğu için eksi altı yaptı değil mi? Dışarıya pozitif olarak çıktı. Bu da dışarıya pozitif çıktı. Burayı da toparlarsak on bir eksi altı beş çıktı. Yani bizim f eksi üçümüz de beşmiş. Getir şuraya abi. Bulduğumuz cevaplar altına yazalım. Burası on bir. Şurası beş. Toplarsak on altıda cevap yaptı. Geldik yeni soru grubumuza. Şöyle fx eşittir x kare artı mx eksi iki demiş. F üç ve f eksi birin her ikisinin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Buna göre m nedir? Yapman gereken şey çok basit. Bir f üç ver, bir de eksi ver. Her ikisini birbirine eşitle. Gelin f üç oluşturalım. Bak x gördüğümüz her yere ne yazmamız lazım? üçler değil mi? Şöyle getirdim. Altına altına yazdım. Abi şurası kaç yapıyor? dokuz artı üç ile m'i çarparsak üç m eksi iki eşittir. Bir de eksi bir ver. Eksi biri de şöyle üst kısmına yazayım arkadaşlar. Bak eksi birin karesi ne yapar? Artı bir değil mi? Yazdım. Eksi bir ile m'i çarparsam eksi m. Şu arkadaşlar arkadaki aynen kaldı. Sonra işlemlerimizi bir toparlıyoruz. Bak üç m'i aldım. Kardeş sen bu tarafa geç bakalım dedik. M bu tarafa artı olarak geçti. Şunların ikisinin zaten gittiğini görüyorsun. Bu bu tarafa artı olarak geçiyor. dokuzu da karşıya atarsan bir eksi dokuz, toparla burayı. dört m eksi sekiz, her iki tarafı böl abi dörde.
M eşittir kaçtır? Eksi ikidir. Geldik bu sayfadaki ikinci sorumuza. Bak şöyle bir fx eşittir iki üzeri x eksi bir artı bir verilmiş. Fm eşittir otuz üç ise m nedir? Yani çok basit bir soru aslında. Sana x gördüğün yere m yaz diyor. Bak abi şuraya cızlık ve sonucu da ne olacakmış arkadaşlar? otuz üç. Şuraya bir taşıyoruz. iki üzeri m eksi bir artı bir. Bunun sonucu da m'yi yazarsan diyor kaça eşit? otuz üç. Getir abi. Sonra bu kardeşe geç karşıya diyoruz. otuz iki kaldı. Buradan da dikkat ederseniz otuz iki iki üzeri beşti. Eğer üslü sayılarda bir eşitlik varsa şu tabanları götür. Üstleri ayrı bir yerde eşitle diyorduk. M eşittir şu kardeşe de attık. Cevabımız ne çıktı? altı. Geldik yeni sorularımıza. Şimdi burada arkadaşlar fx eksi bir verilmiş. X kare eksi üç x artı bir ise f iki nedir? Bak şöyle yap. Şu içerisinin senden ne olmasını istiyor? iki değil mi? iki olabilmesi için düz mantık yap. X'e ne versem acaba içerisi iki olur? Tabii ki üç değil mi? Bak görmesi kolay olanlara hemen direkt üzerinde hallediyorum. E şimdi bir fonksiyonun üzerinde arkadaşlar x'te bir denklem var ya. X'e eğer üç yazarsan x gördüğün her yere aynı üçü yazarsın. Yani şu şekilde. E şimdi gel burayı bir toparla. İç kısmı dikkat edersen üçü verirsen neye döndü abi? ikiye. Şuraya bakıyorum. üçün karesi dokuz eksi dokuz artı bir. Buradan da bu arkadaşlar bir çuf çuf cevabımız ne çıktı? bir. Buraya geldiğimizde de bizden ne istiyor? F beşi. Yani şu arkadaş beş olsun diyor. Pekala bunu ben nasıl beş yaparım? Şimdi içeriden değer vererek bulabilirsin. Dedik yine değer vermedik. Çok karmaşık bir şey geldi. O zaman şöyle bir şey yap. Bak kenara çekiyorum. Diyorum ki ne? iki x eksi beşi acaba kim beş yapar? At karşıya abi. on her iki tarafı da böldük ikiye. X neymiş? beş. Gerçekten doğru mu? Yani x gördüğüm yere beş yazarsam içerisinin sonucu beş çıkar mı? Şöyle bir bakıyorum. beşi veriyorum abi. beş kere iki on bir çektim. Ana kaldı. Tabi gördüğüm her yere beşleri yazıyorum değil mi? X gördüğüm her yere. Burası beş yaptı. Şurası da yirmi beş artı altı eşittir. Cevap nedir? otuz bir. Geldik yeni sorularımıza. Şöyle bir ifade verilmiş. İç kısmı yani f on nedir diyor. Bak yine aynı şeyi yapalım. Şu içeriği, şu iç kısımdan bahsediyorum. Herhangi bir değer vererek onu yakalayabilir miyim? Abi yakalarım ya. ikiyi verecek olursam üçün karesi dokuz artı bir on değil mi? Yani ekstra bir zahmete girmene gerek yok. Bütün x gördüğün her yerlere iki yazarsan cevabın çıkıyor zaten. Şuradan yazıyorum dört artı bir. yirmi beş artı beş. Buradan da cevabımız ne çıktı arkadaşlar? otuz. Şöyle yazdık.
Abi bakıyoruz içerinin kaç olmasını istiyor? üç olmasını istiyor. Şimdi ben buna tek tek değer verecek olursam bulabilir miyim? Bulabilirim de bulamayabilirim de. Belki de kesirli bir şey çıkacak cevap. Şu iç kısmın ne olmasını istiyorum diyorum? üç değil mi? Bak sıkıntılı bir durum varsa ya da sana sıkıntılı geldiyse burayı kim üç yapar diyorsun. Aşağıya taşı iki x eksi bir bölü x eksi üç eşittir. Nasıl üç olur? X'e ne vermem lazım? Yapıştır abi. İçler dışlar yapacak olursak üç x eksi dokuz iki x eksi bir. At şu arkadaşı bu tarafa. Bir tane x kalır. Bunu da karşıya atarsan sekiz. Demek ki x eşittir sekiz için sağlanıyormuş. Doğru mu bir bakalım. Bak sekiz iki on altı bir çektik abi. Birine kaldı on beş. sekizi buraya da verirsen beş yapıyor. Ana içerisi üç. Doğru bulduk değil mi? Ha. Tabi x gördüğün yerlere ne yazdın burada? sekiz değil mi? X gördüğün her yere sekiz yazman lazım. Yani şuralara da sekiz yazacaksın. iki çarpı sekiz dedik. altmış dört artı on altı. Buradan da kaç çıkıyor? Sanırsam seksen. Geldik yeni soru grubumuza. F içinde mx eksi iki eşittir dört x eksi bir. F yedi eşittir on bir ise m nedir diyor. Bak şu durumu getir buraya yapıştır. F'in iç kısmı neymiş? Şurası yedi iken sonucu şuraya yazıyorum on birmiş. Şimdi buraya bakıyorum. Hem x var bilinmeyen hem m var değil mi? X ve m iki bilinmeyen var. E buraya bakıyorum bir tane bilinmeyen var. O zaman gel şuradan yürüyelim. Bak dört x eksi bir eşittir on bir derse at şu arkadaşı karşıya on iki x eşittir kaç etti? üç. Hmm, x'i buldum. üçmüş. Yani şuraya üçü yazacak olursam dikkat edersen iki bilinmeyenden tek bilinmeyene düştü. Yani şurayı toparlarsam şuraya yazayım. üç m eksi iki kaç yapıyormuş abi? yedi. Devam et. Buradan da her iki tarafı da böldük üçe. M cevabımız da neymiş arkadaşlar? üç. Buradaki soru da aynı buna benziyor. Bak herhangi bir anda fotoğraf çekilmiş. Bak şu kısım neymiş abi? dokuz iken şu arkadaş neymiş? beş. Bakıyorum burada hem A hem X iki tane bilinmeyen var. Burada ise bir tane değil mi? O zaman buradan yürürüm. Senin karşına daha farklı bir şey çıkabilir. Yani duruma göre hareket etmeyi gösteriyorum. Getir abi şuraya. üç x eksi bir eşittir beş demiş. Devam et. altı. Her iki tarafı da böldük. iki. X'i buldum. Bak X'i buldum, tamam mı? Şuraya yaz abi. ikinin karesi nedir? dört. Şuraya da ikiyi yazacak olursak dört a artı bir ve buranın sonucu dokuza eşitmiş. Devam ediyorum. dört a'yı yazdım. Artı şurası beş yapar. beşi de postala karşıya.
Her iki tarafı böldük dörde. A cevabımız da nedir? bir. Evet, şimdi koşul tablolarının olduğu soru grupları var. Buradan ne anlamam lazım? Bak şöyle fx eşittir diyor. X eğer ikiye eşit ve ikiden küçükse şunu kullan. X ikiden büyükse burayı kullan. Yani bak ben şuraya bir temize çekiyorum. Aslında söylenmek istenen x eğer ikiden küçük eşitse senin fonksiyonun şu oluyor. X kare artı üç x yapıyor. Eğer ki x ikiden büyük olursa bu sefer senin fonksiyonun şöyle oluyor. iki x eksi bir. Buna göre hareket et diyor. Şimdi ilkine bakıyorum. F eksi ikiyi soruyor değil mi? Eksi iki kime uyuyor abi? Bak dikkat edersen eksi iki ikiden küçük değil mi? Ya da buradan bak, hiç sıkıntı değil. O zaman benim bunu kullanmam lazım. Buradan getir abi eksi ikiyi yaz. üç çarpı eksi iki, hatta direkt yazayım. Eksi altı yapar. Buradan da dört eksi altıdan cevabı ne çıktı? Eksi iki. Yani şu kısmın sonucu eksi ikiymiş. beş bölü iki diyor. beş bölü iki kaçtır arkadaşlar? iki buçuk. iki buçuk da ikiden büyüktür değil mi? O zaman benim bunu kullanmam lazım. Getir abi şöyle yaz. beş bölü iki yazıyoruz. iki çarpı beş bölü iki eksi bir. Bu arkadaşlar sadeleşir. beş eksi birden cevabın dört çıktı. Yani şurası da dört çıktı. Bunu da toplarsak cevabın artı iki yaptı. Bak şimdi yine aynı koşul tablosu vermiş. F üç nedir diyor. Bak istenen şey ne? F üç değil mi? Yani şuranın üç olmasını istiyor. X'in kaç olması lazım bu durumda? Bakıyorum abi X'e beş vermem lazım diyor. Sana bu kurgunun kurulma sebebi X'e göre hareket et diyor bak. X eğer diyor ki ne? Şurada beş bulduk ya. X beşten küçük olursa şu denklemi kullan. beşe eşit ve beşten büyük olursa bu denklemi kullan diyor. Biz X için denklemi sağlanması için ne veriyoruz arkadaşlar? beş. Hangisine uyur? Şuna uyur değil mi? O zaman bizim denklemimiz, ben yine şöyle yazıyorum. dört x artı beş oluyor değil mi? X'e kaç verecektik? beş. Getir abi beşleri de yaz şöyle. Buradan da cevabımız yirmi beş çıkıyor. Evet, ilk sorumuza geçiyoruz. Şöyle bir ifade verilmiş. X bölü ikiye iki bölü x diyor. üç x eksi iki ise f iki nedir? Bak bu tip soruların çözümünde genelde şuraya bir odaklanıyorum. İki tane değer veririz. Mesela ikiyi bulabilmek için ne yaparız arkadaşlar? Bak x'e bir verecek olursam, hatta vereyim şöyle direkt üzerinden konuşayım. Burası bir bölü iki yapar. Şu kısımda dikkat edersen bir verdik ya, iki yapıyor. Tabi bir verdiğin için şuraya da veriyorsun. bir verecek olursak cevap bir değil mi? Şimdi içinde ne var arkadaşlar? bir bölü iki ve iki var değil mi? Bir kere ikiyi mutlaka yerleştirmem lazım. Farklı bir değer vereceğim. Yine içinde iki ve bir bölü ikinin olduğu bir görüntü sağlamam lazım. Sizce ne vereyim x gördüğümüz yere? Ben direkt söylüyorum. Bak dört versek arkadaşlar bu sefer x'e dört versem bütün x gördüğüm yerlere yazıyorum. Şurası ne yapıyor? F iki değil mi? Yeter abi.
Şurada da bir sadeleştirme yaparsak f bir bölü iki yapıyor. Eşittir. Tabi buraya dört verdiğimiz için ne yapıyor? on ikiden çıkarttık iki, on. Buradan da kim istiyor? f iki değil mi? Şu arkadaşlar gelin yok edelim. Bak bunu yok etmek için burada eksi iki tane var ya. Şurayı iki ile genişletecek olursam bir bölü ikili olan kısım gidiyor değil mi? Dağıt için abi. dört f iki eşittir iki. Bunu da taşıyorum aşağıya f iki. Buraya bir işlem yapmıyorum. Eşittir on. Daha sonra dikkat edersen şu iki arkadaş iki tane f bir bölü iki eksi iki. Abi bunlar gider. Buradan da bir tane burada var. Eksi dört tane burada var. Eksi üç tane f iki kalır. Şurayı da toparlayacak olursak on iki yapıyor. Her iki tarafı böldük eksi üçe. Buradan da bizim f iki kaç çıkıyormuş arkadaşlar? Eksi dört. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Y eşittir fx olmak üzere şöyle x'li y'li bir denklem verilmiş. Buna göre f bir nedir diyor. Aslında burada sana sorunun cevabı verilmiş. Yani y gördüğün yere fx yazabilirsin. Bu durumda fx'i yalnızlaştırıp bir fx denklemi elde edip içine bunu yazabiliriz. Ama istersen şöyle bir şey yap. Yani y eşittir fx'tir ya. Gelin y'yi bir tek çekelim, tek başına bırakalım. Sonra fx'i yerleştirelim. Şimdi amacımız y'li olanları, bak şu y'li olanları bir tarafta tutup diğerlerini karşı tarafa atmak. Bak şöyle yapıyorum. üç x eksi y. Abi y'ler aynı tarafta bulunsun. Siz de geçin karşıya. beş x artı bir yapar değil mi? Hop şöyle bir y parantezini alırsak dikkat edersen bir tane y kaldı bütün denklemin içinde. Bu arkadaşı da tek bırakalım. Her iki tarafı üç x eksi ikiye bölelim. Şunlar sadeleşti. Yani y eşittir beş x artı bir bölü üç x eksi iki değil mi? Pardon. E bundan sonrası zaten belli işte. Y'yi gördüğün yere yaz fx'i. İstersen burayı kaldır. Şu tarafa yaz fx. Bizden ne isteniyordu? bir değil mi? Yani şu x gördüğümüz yerlere bir yazacak olursak üst kısım altı bölü bir bizim f birimizde kaç çıkar arkadaşlar? altı. Fonksiyonların ikinci bölümünü de bitirdik. üçe geçmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.